Biz, yüzlerce tonluk yapıların arkasındaki görünmeyen disipliniz. Gözle görülmeyen hesaplar, ölçüler ve detaylarla yıllardır ayakta duran sistemlerin mimarlarıyız. Bir yapının sadece dışına değil, içine de dokunuruz. Sadece yükseltmeyiz, düşündürür, tartar, hesaplar ve öyle üretiriz. Çünkü biz işimizi yalnızca inşa etmek için değil, sürsün diye yaparız. Yıllara değil, yılların getirdiği tecrübeye güveniriz. ZMS Çelik Yapı, ağır yüklerin altına girerken hiçbir ayrıntıyı hafife almaz. Mekanik zekanın tasarım estetiğiyle el sıkıştığı yerde durur. Karmaşık mühendislik çözümlerini sade bir güven duygusuyla teslim eder. Usta Prefabrik zamanla yarışır ama hiçbir zaman kaliteden ödün vermez. Her yapı bir plan değil, bir söz gibidir. Yerinde, zamanında, eksiksiz. Her modül hızın değil, hakimiyetin ürünüdür. Aynı masada fikir üreten, farklı alanlarda değer yaratan iki ayrı yapı. Biri yükseklerde, biri sahada ama aynı hassasiyet, aynı duruş. Standartların yetmediği yerde başlarız. Çünkü bizim için olmuş değil, doğru olmuş önemlidir. Ve bazen bir yapının en sağlam parçası onu inşa edenin karakteridir. İşte bu yüzden biz projelere malzeme değil, imzamızı koyarız. Adımız tabelada değil, detaylarda yaşar. Yapmıyoruz, gerçekleştiriyoruz.